Şundan uzak duralım diyebileceğim 5 tane araç sayalım bugün seninle.
Öncelikle şunu söyleyeyim. 3 silindir olan bütün arabalar derim ben. Admire mi koyayım? Yoksa BMW mi koyayım? 418, 318. Ha, yoksa Polo'yu mu koyayım? Hangisini istiyorsun bana?
Saydık zaten 3 tane oldu bile.
3 tane oldu bile.
<laughs>
Sen neyi koyarsın?
Yani şimdi ben kendimden tecrübeli olarak söyleyeceğim. Bilirsin. Senin eve gelmiştim yokuşta.
Arkada bitirdin araba. 1.4 Egea mi?
Yani
Bravo sana. Bak aklıma gelmedi ha. Sayabiliriz. Yani sokakta bu cevapla karşılaşabilirsin ama özellikle BMW'nin 318, 418 su soğutmalı turbolu araçlarında ben bu turbo işini yaptığım için biliyorsun mesleğim bu. Yani sürekli turboyu yapıyorsun patlıyor, işte su eksiltmesi, conta yanması dertleri bitmez. Özellikle 3 silindir arabaların. 1.4 Rus motor dediğimiz Polo'lar 3 silindir. Kesinlikle uzak durulması gereken bir araba ve Hyundai'nin Admire dediğimiz Admire diye yazılıyor. Bunların 3 silindirlerinden uzak durmak lazım.
listenin sonuna da Kangoo düşündüm.
Hangi motorlarından bahsediyorsun? Kangocuları karşına alma.
Yani 1.9 diyebilirim.
Bravo. 1.5 diyeceksin diye çok korktum.
<laughs> 1.9 Kangoo diyelim.
Kara motor. Kaç abi?
Konuyu kapatalım.
Kaç?